Evet. Tamam, aa, harika, evet.
Tamam mı? <laughs> İyi mi?
Kayıt akıyor, buyurun.
Hazır mıyız? Evet, mükemmel bir davet, mükemmel bir etkinlik. Çok da şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Siyahlar içerisinde neler söylemek istersiniz öncelikle etkinlik için?
Çok sağ olun. Evet, e, benim de her sene böyle takip ettiğim çok güzel bir etkinlik gerçekten. Çok da e, önemli bir gece. E, ben de heyecanlıyım açıkçası. Ben de ilk defa bu şekilde katılıyorum. E, bakalım göreceğiz. Umarım çok keyifli bir gece olacaktır.
Çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Siyahlar içerisinde.
Çok sağ olun.
Kimin imzası taşıyor?
E, Cihan Nacar'ın kıyafeti. Çok sağ olun.
Ekranda birlikte de göster
Çok mersi. Beğenmenize sevindim. Çok teşekkürler.
Ee, nelere dikkat ediyorsunuz efendim giyinirken ya da takı seçiminde mesela daha çok pırlantayı mı tercih edersiniz mesela?
Hiç öyle özel bir tercihim yok. Yani kıyafet neyi gerektiriyorsa. Bazen hiç takı da gerektirmiyor ya. O yüzden aslında birazcık kıyafetin stiline göre karar veriyorum.
Yaz sezonu da başladı. Tatil planları var mı? Bir gittik geldim diye hatırlıyorum.
Böyle bir ev, Kaş'ta bir film festivaline gittim.
Şu
Ee, oradan geldim. Şimdi biraz spontane benim için. Henüz karar vermedim.
Dün gece de bir etkinlikteydiniz.
<laughs> Evet.
Yalnız da değildiniz. Eşi gel.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Beraber de çıktınız. Ee, iyi de güzel geçen bir gece olduğunu umuyoruz. Neler söylemek istersiniz dün geceyle ilgili?
Güzeldi. Ee, böyle bir yaza merhaba gecesiydi arkadaşlarımızla. Çok keyifli geçti. Gördüğünüz gibi sizin de. Ee, valla keyfimiz yerinde.
Ayrılık sonrası yeniden bir barışma gerçekleşti. Nasıl başladı yeniden?
Siz de her şeyi biliyorsunuz ya. <laughs> Nereden biliyorsunuz?
Nasıl başladı yeniden efendim? İlk adımı kim attı sizden öğreneyim.
Artık o kadar detaya girmeyeyim şimdi. Beni bekliyorlar, geciktirmeyeyim. Sonra konuşuruz başka zaman.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Zamanınızda.